İyi akşamlar dostlar. Ben Deniz Delibey'im. Bu akşam sizlere Trabzonspor Karagümrük kupa maçı analizi yapmaya çalışacağım. Trabzonspor Karagümrük maçına bence şöyle bir taktikle çıkmalı. bir üç beş iki sistemiyle. Nasıl bir üç bir üç beş iki sistem olacak? Kalede Uğurcan. Geri üçlü Moniye, Denswil, Er-, Eren. Orta sahada sağ tarafta Pepe, Mendy, orta göbekte Visca, Bardi, Trezeguet. İleri üstte de Enis ve Onuachu. Şimdi böyle bir taktik niye uyguladım? Şimdi Pepe serbest top oynayamıyor. Adamın alışmış olduğu mevki kanat, çizgi üzerinde top oynuyor. E ortada oynadığı zaman ne ettiğini o da bilmiyor. Şimdi orta sahanın ortasında, yani sekiz numara bu takımın kadrosuna göre mevcut topçular içerisinde bu işi Visca'dan iyi yapacak topçu yok. Visca aralara top atar, pas verir. Enis ve Onuachu'dan dönen toplara kaleye şut atma özelliği de var. Ama bu taktikle oynadığın zaman ne olur? Karagümrük en az beş topçusuyla ileri çıkma şansı olmaz. Çünkü ileri çıktığı zaman ar- arkada Onuachu ve Enis gibi iki tane pivot santrafor var. Trabzonspor orta sahadan kaptığı her top bana göre hep tehlike olur. Bu topları Mendy dikini oynamasını bilen tek oyuncumuz. Suratı da var. Pepe'ye, Onuachu'ya, Enis'e atacağı her top gol pozisyonu yaratır. Bu arada Visca'nın da zaten aralara top atacağı da garanti. Ay-, ayrıca Visca Karagümrük defansından dönen toplara vurma özelliği de var. Kaleye beş şut atsa beş şutun bir tanesi mutlaka gol olur. Şimdi ben burada hoca değilim. Abdullah Avcı da değilim ama bir altmış yıllık bir futbol tecrübem var. Benim yaşım yetmiş. on yaşından beri futbolu takip eden birisiyim.
Onun için bu taktiği eğer Abdullah uygularsa, Abdullah Hoca, özür dilerim, yanlış konuştum. Ben eminim Trabzonspor en az üç farklı sahadan ayrılır. Bu akşamlık bu kadar. Maçtan sonra yine görüşürüz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.